Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kürşatalp Doğan. Eğer şu ana kadarki videolarımı beğendiyseniz ve bana destek olmak istiyorsanız kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yorum yapabilirsiniz. Teşekkürler. Dolar kurunun artışıyla yakın zamanda bir defa Steam sabit dolar kuru tavsiyesini arttırmıştı ve pek çok oyunun fiyatı da alınamayacak kadar artmıştı. Ancak dolar kuru bundan sonra da artmaya devam ettiği için Steam yakın zamanda dolar kuru tavsiyesini tekrar güncelleyebilir ve fiyatlar çok daha fazla artabilir. Bu zamların yaz indirimlerinden sonra olma ihtimali de oldukça yüksek olduğundan bu yaz indiriminde almak istediğiniz oyunları kaçırmazsanız iyi olur. Bense bu videomda sizlere 100 lira altında 60 küsür oyun önerisinde bulunacağım. Umarım faydalanırsınız. Türler üzerinden gidelim. Benim favorim olan FPS türüyle başlayacağım. Farklı grafikleri ve eğlenceli mizahıyla değişik bir looter shooter arayanlar Borderlands oyunlarına bakabilirler. En çok da Borderlands 2'yi tavsiye ederim. O harika Crysis oyunlarının remastered hallerinin tümünü de uygun fiyata alabilirsiniz. Yine Crytek'in elinden çıkmış olan harika bir oyun olan Hunt Showdown'u da kaçırmayın bu fiyata. Yaratıklar mı yoksa insanlar mı daha tehlikeli göreceksiniz. Daha çok vahşet ve hızlı akan bir oynanış arıyorsanız da Doom 2016 tam sizlere göre bir oyun. Sakın kaçırmayın derim. Parkur ve zombileri bir araya getiren harika oyun Dying Light'ı da bu fiyata bir daha bulamayabilirsiniz. Parkurlardan bahsetmişken Mirror's Edge oyunlarını da bu fiyata bulmuşken kaçırmamak iyi olacaktır. Gerçi Mirror's Edge oyunları şu anda EA Play'de bulunuyor ancak yine de kütüphanenizde olmasında fayda var. Rick and Morty'nin yönetmeninin elinden çıkmış bir oyun olan High on Life'da henüz hiç zamlanmamışken yarı fiyatına alınması gereken oyunlardan. Silahınızın size ve düşmanlarınıza sövdüğünü duymak için kaçırmayın derim. Metal Hellsinger ise BPM gibi ritim shooter'ları ve metal müziği sevenlerin kaçırmaması gereken bir oyun. Metro serisinin çıkmış son oyunu olan Metro Exodus ile kıyamet sonrası dünyada Artyom ile sır perdelerini aralamaya devam edin. Ayrıca bu fiyata bulmuşken mümkünse tüm DLC'leriyle alın. Peki kıyamet senaryolarından değil de alternatif bir gelecekte geçen bir oyun olan Wolfenstein'den bahsetsem, bütün oyunları güzel fiyatlara, ayrıca tüm oyunların olduğu paketi 140 liraya da alabiliyorsunuz. Bulunduğunuz bölgede siz dahil herkesin kafayı yemiş olduğunu ve sizin 5 gün boyunca ev ve ayak işlerini yaptığınızı düşünün. Neler yaşanırdı acaba diyorsanız Postal 2 aracılığıyla bu tuhaf deneyimi yaşayabilirsiniz. Galaksiler arası madenci bir cüce olsaydınız ne mi yaşardınız? Cevabı Deep Rock Galactic'te saklı. İster arkadaşlarınızla ister tek başınıza madenci bir cüce olabilirsiniz. Ayrıca Valve oyunlarında da güzel indirimler var. Ancak tek tek oyun önermek yerine The Orange Box ya da Valve Complete Pack'i önereceğim. İçeriklerine bakıp bu paketlerden birisini alarak harika oyunlara ucuza sahip olabilirsiniz. Keza Valve yeni kur düzenlemesiyle yeniden oyunlarına zam yapan ilk firmalardan olacaktır. Şimdi sırada bulmaca oyunları önerilerim var. Serious Sam'in yapımcıları Croteam'in elinden çıkmış olan Talos Principle zam gelmeden alınması gereken güzel bir bulmaca oyunu. Onun dışında Gabe'in yaptığım en iyi oyun dediği Portal 2 de 10 lira olmuşken alınması gereken bulmaca oyunlarından. Ayrıca Portal 1 de aynı fiyata, ikisini birden Portal Bundle ile daha ucuza alabiliyorsunuz. Cube ve Light Matter adlı oyunlar da Portal'a benzeyen ve güzel olan bazı bulmaca oyunlarından. İkisi de güzel indirimde, kaçırmayın derim. Sıra geldi korku oyunlarına. Listemize oldukça popüler bir seri olan Resident Evil serisinin 7. oyunuyla giriyorum. Ethan'ın ve Mia'nın Baker ailesinde başlarından geçen olayları ve bu muhteşem korku hayatta kalma deneyimini kaçırmayın. Hafızasını kaybetmiş ve halüsinasyonlar gören bir insan ne kadar korkabilir? Amnesia Rebirth bize bu soruların cevaplarını verebilir. Yoksa onlar halüsinasyon değil mi? Atmosfer olarak harika bir korku oyunu serisi olan Penumbra serisinin oyunlarını da kaçırmayın bu fiyata bulmuşken. Bilim kurgu ve korkuyu birlikte arayanlar içinse Soma harika bir oyun olacaktır. Peki bir kart oyunu ne kadar korkutucu olabilir ki? Bunu da Inscryption oyunuyla görüyoruz. Birkaç tane de piksel grafikli oyun önerisi vereyim sizlere. Metroidvania ve roguelite oyun sevenler için Dead Cells kaçırılmayacak bir oyun. Bir kasabaya yerleşip çiftçi olmak isteyenler içinse henüz zam gelmemişken Stardew Valley'i almalarını tavsiye ederim. Zam gelmez demeyin, eski oyun demeyin. Çünkü halihazırda o kadar da yeni olmayan One Shot adlı oyuna zam gelmiş bile. Gel gelelim RPG oyunlara. Askeri simülasyonları sevenler için Arma 3 kaçırılmayacak bir oyun. Binding of Isaac serisinin ikinci oyunu olan Rebirth de uygun bir fiyata bizlerin karşısına çıkıyor. İyi bir dedektif olup bu sırrın üstünü açabilecek misiniz? Disco Elysium muhteşem rol yapma unsurları da barındıran harika bir oyun ve bu fiyata kaçırılmaz. Köyünüzdeki hainlere teslim mi olacaksınız yoksa köyündeki masumlarla köyü kurtaracak mısınız? Köy demişken bu türün atası olan oyun Town of Salem'de indirimde. İki oyunu da ucuza alabilirsiniz. Son 10 yılın en büyük açık dünyası ve rol yapma oyunu olan tabi bana göre Skyrim'de tekrar zamlanmadan 100 lira altına inmişken alın derim. Yine apayrı bir RPG ve açık dünya harikası olan Witcher 3'te oldukça güzel bir indirimde ve tekrar zam gelmeden bu indirimde kaçırılmaması gereken oyunlardan. Sıra geldi strateji oyunlarından bahsetmeye. Türe aşina olmayanların bile bildiği gerçek zamanlı strateji oyunlarından olan Age of Empires serisinin ikinci ve üçüncü oyunlarının Definitive Edition'ları oldukça uygun fiyata alınabilirler. İster botlara karşı ister de arkadaşlarınızla uygarlıklar kurup bu uygarlıkları yıkın. Bilim kurgu, uzaylı ve sıra tabanlı strateji sevenlere ise XCOM oyunlarını rahatça önerebilirim. İki oyun da harika bir fiyata şu an alınabilir. Geldik co-op oyunlara. Harika bir sinematik iki kişilik oyun mu arıyorsunuz? İşte tam olarak A Way Out'tan bahsediyorsunuz. Ayrıca oyuna sadece birinizin sahip olması da yeterli. Diğer arkadaşınız oyuna sahip olmasa da Friend Pass uygulamasını indirerek sizin oyununuza katılabilir.
Friend Pass demişken yine aynı mantıkla sadece bir kişide olması yeterli olan bir oyun olan Operation Tango'da şu an oldukça uygun bir fiyata. Bu harika co-op bulmaca oyununu da kaçırmayın derim. Sıra geldi bedava oyunlar videomun ilkinde bahsettiğim We Were Here serisinin ikinci ve üçüncü oyunları da şu an oldukça uygun fiyatlara alınabilir. Onları da kaçırmayın derim. Orta Çağ döneminden fırlamış gibi bir atmosfer ve harika bir iki kişilik bulmaca oyunu sizleri bekliyor. Birkaç tane de TPS oyundan bahsedeyim sizlere. Rockstar'ın elinden çıkmış bir dedektiflik oyununda gizemleri çözün ve suçluları bulun. La. Noire 1947 yılında Los Angeles'ta geçen bir aksiyon dedektiflik oyunu ve oldukça uygun bir fiyata. 1930'lu yıllardan başlayan bir mafya macerasına dalmak istiyorsanız Mafia 1 ve 2'nin Definitive Edition'larını da almayı unutmayın derim. Son tür olarak da birkaç platformer önereyim. Benim favori karakterlerimden biri olan Rayman'in iki boyutlu platformer olan iki oyunda tek bir paketle hiç de fena olmayan bir fiyata alınabiliyor. Eğer iki boyutlu platform oyunlarını seviyorsanız bir bakın derim. Ve videomun sonuna gelmeden kendi önerim olan iki oyundan bahsedeceğim sizlere. Değişik bir yürüme simülasyonu olan Infra oyununda altyapısı çökmenin eşiğinde olan bir şehirde terk edilmiş fabrikaları denetlemek üzere görevlendirilmiş bir yapı analiz uzmanı olan ana karakterimizi kontrol ediyoruz. Ve asıl işimiz olan denetim işinin bir anda hayatta kalmaya dönmesiyle önemli kararlarla şehri çökmekten kurtarmayı ve hayatta kalmayı deniyoruz. Uzun ve eğlenceli, bazen sinir bozucu bulmacaları olan bu yürüme simülasyonunda ya başarılı olacağız ya da tarih olacağız. Bahsedeceğim son oyun ise Postal'ın ilk oyununun remaster edilmiş hali olan Postal Redux. Şu an oldukça güzel bir fiyata. Hatred'ın esinlendiği kan ve vahşet dolu bu top-down shooter oyununu da kaçırmayın derim. Böylelikle bu Steam indirimlerinde sizler için derlediğim 100 lira altına inmiş güzel oyunları bitirmiş oldum. Umarım ki beğenmişsinizdir ve kendinize hitap eden oyunlar bulmuşsunuzdur. Sürçülisan ettiysem affola. Bir sonraki videomda görüşene dek iyi eğlenceler. Hoşçakalın.